Merkezi Malatya'da bulunan ve 2010 yılında kurulan Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreter Vekili Mesut Öztop, Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Topal'ı ziyaret etti. Ziyarette değerlendirmeler yapan Cemiyet Başkanı Mehmet Topal, Fırat Kalkınma Ajansı'nın yaptığı çalışmaları takip ettiklerini ifade ederek, Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti olarak proje hazırlığında olduklarını söyledi.
Fırat Kalkınma Ajansı'nın çalışmalarını yakından takip ediyorum. İnternet sitelerinden izliyorum. Sadece Malatya'da değil, Malatya başta olmak üzere ilimiz Elazığ'da, Tunceli'de, Bingöl'de de, yani Yukarı Fırat Havzası'ndaki bu 4 ilde de, belki unuttuğum varsa, 5. il varsa onu da siz takviye edersiniz. Bu illerde, bu illerin kalkınmasına yönelik devletin sunmuş olduğu kalkınma projelerini bizlere sunuyorlar. Bu projelerin sivil toplum kuruluşları tarafından da değerlendirilerek hizmete dönüştürülmesi, toplumla paylaştırılmasına çaba gösteriyorlar. Gerçekten yapmış oldukları çaba her türlü takdirin üzerinde. Ve en son öğrendiğim kadarıyla bu sivil toplum örgütlerinin de hibe desteği olduğunu öğrendim. O konuda da bizim Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti olarak da çalışmamız var. Federasyondan arkadaşlarım bu konuda çalışmalarını yapıyorlar, bizim ön çalışmalarımızı. Umuyorum biz de bu Kalkınma Ajansı'nın desteklerinden yararlanan cemiyetler arasında yer alacağız.
Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreter Vekili Mesut Öztop da ziyarette yaptığı değerlendirmede ajans olarak bugüne kadar 47 milyon liralık hibe desteği sağladıklarını ifade ederek Elazığ'da 63 projeye 16 milyon lira civarında hibe sağlandığını söyledi.
Ajansımız malumunuz 2010 yılından beri Malatya merkezli olarak başkanımın da dediği gibi Elazığ, Bingöl, Tunceli illerinde yatırım destek ofisleriyle birlikte faaliyet gösteriyoruz. Genel olarak mali desteklerimiz de tabii daha ziyade biliniyoruz. Bugüne kadar 47 milyon lira hibe destek vermek üzere sözleşme imzalamış bulunuyoruz bölgemizdeki 4 ilde. Bunun 16 milyon kadarı Elazığ'daki 63 projeye aktarılmış durumda. Tabii sadece mali desteklerimiz değil, ilave olarak bölgesel düzeyde sektörel planlamaya yönelik, stratejik planlamaya yönelik çeşitli faaliyetlerimiz var. Yine özel sektör yatırımcılarının yapacakları yatırımları teşvik etme, onlara rehberlik etme, onlara yol gösterme yönünde yatırım destek ofisimizin çeşitli faaliyetleri var. Bu anlamda bölgeye gerek bilgi düzeyinde gerek mali düzeyde çeşitli destekler sağlıyoruz. Sağlamaya devam edeceğiz. Halihazırda da malumunuz devam etmekte olan mali destek programlarımız var. İki mali destek programımız var. Bunların da değerlendirme süreci halihazırda devam etmekte. Öyle zannediyorum ki en geç bir ay içerisinde bu süreçte tamamlanmış olacak.